Şehirdeki birçok çocuk parkı, normal parklar hep şehitliklere dönüştürüyor. Burası da bir park. Kovaçi Mahallesi'nin parkı. Burası şehitliğe dönüştürülüyor. 1503 tane şehit var burada. Buranın özelliği tamamen genelkurmaya ait bir şehitlik. Yani birebir savaşmış olan askerlere ait olan bir şehitlik. Şimdi tabii en büyük özelliği de Bilge Kral dediğimiz, onun kral lakabını sevmediği ama bizim için Bilge Kral olan Alija İzzetbegoviç'in anıt kabrinin bulunduğu yerdir. Alija İzzetbegoviç 8 Ağustos 1925 yılında Bosanski Samaç şehrinde dünyaya geliyor. Daha 2 yaşına geldiğinde ailesi Saraybosna'ya taşınıyor. Yani hayatının şekil alacağı şehre geliyorlar. Tabii Aliya kendi tabiriyle belli bir yaşa kadar özellikle gençlik döneminin başlarında okullarda okutulan o komünizm dönemiyle alakalı kitaplardan dolayı dini bir karmaşa yaşıyor. Ama o dönem tanıştığı arkadaşları ve onların vasıtasıyla tanıştığı Miladi Müslümani Derneği, yani Genç Müslümanlar Derneği'nde aslında taşlar yerine oturmaya başlıyor o dernekte. Tabi orada birçok çalışmaya katılıyor Aliya hayatı boyunca. Dergilerde yazılar yazıyor vesaire. Daha genç yaşlarda bir kez hapishaneye düşüyor. 3 yıl ceza alıyor. Daha 20 yaşına gelmeden. 20 yazdığı yazılardan, katıldığı çalışmalardan dolayı. Tabii hapisten sonra hedefinde üniversite okumak var. Hedefi hukukçu olmak. Lakin izin vermiyorlar. Ailesi izin vermiyor. Sen hüküm yemiş birisisin. Senden hukukçu olmaz diye Aliya'yı Ziraat Fakültesine yazdırıyor. Bitiriyor ama hedefinden vazgeçmiyor. Hukuk fakültesine kendisi kaydoluyor ve hukuk fakültesinde bitiriyor. Master düzeyde hukuk fakültesinde bitiriyor. Tabii bu dönemde diğer çalışmalarına devam ediyor. Kitap çalışmaları olsun, diğer vakıftaki çalışmaları olsun devam ediyor. İlerleyen zamanda yine yazdığı bir kitaptan dolayı 13 arkadaşıyla birlikte 14 yıl hapis cezası alıyor. Bunun yaklaşık 6-7 yılından fazlasını yatıyor tabii hapiste. O dönem Yugoslavya'da değişimler başlıyor. Çünkü Tito ölüyor artık. Tito öldükten sonra Yugoslavya'daki o karışıklık, o dönemlerde çıkan bir genel afla Aliya serbest bırakılıyor. Tabii serbest bırakılmadan önce şöyle bir anısı var. Arkadaşlarımızla oturuyorduk diyor. Bir tane gardiyan geldi.
Sen işte bilmem ne bakan olacaksın, sen bilmem ne bakan. Bizi böyle görevlendirdi. Aliya'ya da sen de yani buradan çıktıktan sonra diyor siz bir parti kuracaksınız. İşte sen o bakanı, sen bu bakanı, Aliya sen de başlarında olacaksın diyor. Gülüyorlar. Çünkü aslında o kadar büyük bir hedefleri yok. Yani vakıf çalışmalarını daha çok arttıracağız. Ama Aliya hapisten çıktığında muazzam bir ilgiyle karşılaşıyor. Büyük bir ilgiyle karşılaşıyor. Çünkü bir yazar, bir düşünür tutuklanıyor. Dünya kamuoyunda da yer buluyor bu. Tabii halk çok ilgi gösteriyor. Bir ilgi karşısında bir parti kurma kararı alıyorlar. Demokratik Eylem Partisi, SDA diye Demokratik Eylem Partisi'ni kuruyorlar. Partiyi kurduktan sonra ilk girdikleri seçimde birinci oluyor ve ilk yaptıkları şey bağımsızlık. O dönem Makedonya ve Hırvatistan ve Slovenya ayrılmış, bağımsızlığını ilan etmiş. Bosna Hersek de o dönem bağımsızlığını ilan ediyor ama Avrupa ve Amerika bunu kabul etmiyor. Ne istiyor? Referandum. Ülkede Boşnak, Hırvat, Sırp nüfusu var. Sırplar boykot ediyor ve Boşnaklar ve Hırvatlar katılıyor. Katılım oranı %66, %99'luk oy oranıyla Bosna Hersek bağımsızlığını ilan ediyor ve etabında bildiğimiz 92-95 savaşı başlıyor. Tabii Aliya savaş döneminde genel olarak burada bulunduğu dönemlerde askerlerin arasında sürekli geziyor. Bu bölgedeki yani ordunun başında başkomutan olarak görevini icra ediyor. Tabii 14 Aralık 1995'te imzalanan Dayton Anlaşması'ndan sonra da Aliya Cumhurbaşkanlığı Konsey üyesi olarak devam ediyor. Ne zamana kadar? 2001 yılına kadar. 2001 yılında rahatsızlıklarından dolayı kendisi görevi bırakıyor. 19 Ekim 2003 yılında da Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Aliya'nın vasiyetinde şöyle diyor Aliya: beni şehitlerimin arasına defnedin diyor. Bir tarafımda da atalarım olsun. Öyle şatafatlı bir kabir yapmayın bana. Üstünü açık bırakın, rahmet değsin toprağıma diye söylüyor. Bakın, baktığınız zaman dünyada birçok devlet başkanının, kurucu devlet başkanının kabrine göre oldukça mütevazi bir kabir. Eminim Aliya yaşasaydı buna bile izin vermezdi yani. O derece mütevazi bir hayat yaşayan bir insandı. Tabii bunun etrafı kapalı, iç tarafa geçemiyoruz. Şimdi bunlar da burada da tören gibi bir şey yapıyorlar. Aliya ile ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa şimdi yanıtlayabilirim, aşağıda da yanıtlayabilirim. Çünkü